cinayet çözülmüş, suçlu yakalanmıştı. Ama Sertaç daha hakim karşısına çıkmadığı için dava dosyası henüz kapanmamıştı. Geç de olsa bulunan kayıp sopa olayların bütün akışını değiştirdi. Kayıp sopayı bulmuşlar başkomiserim. Neredeymiş? Sertaş'ın tamirhanesinin arkasındaki var ya. Laboratuvara gönderdim. Ünsal Hoca çalışmaya başladı bile. Ünsal Hoca geldi mi konferansta? Bu sabah. <laughs> gelir gelmez <işe> bir <laughs> şey Profesör Doktor Ünsal Karakuş, yılların getirdiği tecrübe ve birikimle hiçbir delili atlamamakta kararlıydı. Kırık sopayı dikkatle inceledi. Ayşe, bir dakika gelir misin? Buyurun hocam. Şu kıymıkların hemen incelenmesini istiyorum. Araştırmalarını sürdüren Profesör Ünsal Karakuş sonunda sopanın kırıldığı yerde uçucu bir maddeye rastladı. Birin bakalım ne buldu. Yapıştırıcı mı? Evet. Ama sizin sopa bahçe demir yüzünden kırılmamış. Ya hocam ya bahçe demirinde bulunan kıymıklar? Doğru. Sopa zaten kırıkmış. Kırılmış, yeniden yapıştırılmış. Bahçe demirine gelince de... Yeniden kırılmış. Kesinlikle. Ya ama hocam kurban sopasını çok seviyormuş. Kırıldıysa yeniden yapıştırmış olabilir. Bu yapıştırıcı bulduğum örnekle aynı. Özellikle elektrik işlerinde kullanılır. Ne oldu parmakta? Atölyedeki da. Amcamla birlikte çalışıyorum elektrik atölyesinde. Ali'nin parmak uçlarındaki soyulmanın yapıştırıcıdan kaynaklandığını düşünen başkomiser Orhan ve yardımcısı hemen Ali'nin iş yerine gittiler. Hayırdır başkomiserim? Yeğenim burada mı? Bugün yine gelmedi. Bir problem mi var başkomiserim? Nerededir? Bilmiyorum bilmiyorum. Bilsem söylerim. Olay yeri inceleme uzmanlarının yapıştırıcıyı bulması uzun sürmedi. İçerisi temiz başkomiserim. Yapıştırıcıyı bulduk. Kerem, bir dakika bakar mısın? Buyurun hocam. Bu battaniyenin üstündeki sperm örnekleri neden incelenmedi? Battaniye kurbanın yatak odasından getirilmiş hocam. E, kan örneklerinde de farklı bir DNA DNA'ya rastlanmayınca... Olmaz Kerem, olmaz. Şeytan ayrıntıda gizlidir. Hemen bu battaniyenin üstündeki sperm örneklerini analiz edin. Peki hocam. Ali Korkut Cinayet Basısı Temiz Temiz Ahmet Emin'in cesedi üzerinden alınan battaniyede sperm lekelerine rastlandı. İşin ilginç yanı sperm lekelerinin DNA'sı Ali Korkut'un DNA profiline tıp atıp uyum sağladı. Bu durum bütün gerçeği açığa kavuşturdu. Buyurun hocam. Ne? Tamam hocam teşekkürler. Ne oldu başkanım şey? Battaniyedeki sperm zeri, DNA analiz sonuçları çıkmış. Sperm Ali'ye aitmiş. Ali ve Zeynep arasında bir ilişki olduğunu anlayan başkomiser Orhan ve yardımcısı Solu Zeynep Emin'in evinde aldılar. Temiz. Temiz abi. Bunlar gitmiş. Nereye gitmiş olabilirler? Nerelisin sen? Yozgatlıyım. Başka kimsen yok mu İstanbul'da? Yok. Annemler Yozgat'tılar. Ben sizden anons geç. Yozgat'a gidiyor olabilirler. 45-25'ten tüm ekiplere. 45-25'ten tüm ekiplere. İl dışına çıkmış olabilirler. Komiser Orhan yanılmamıştı. Zeynep Emin ve Ali Korkut, anonstan sonra şehirler arası bir otobüste yakalandılar. Kiminizi görebilir miyim? buyurun. Sakin alayım. Buyurun. Sizi almak durumundayız. Lütfen buyurun emniyete kadar. Neden memur bey? Emniyeti size durumu. Lütfen zorluk çıkarmayın. Lütfen buyurun. Birlikte kaçarken yakalanan Zeynep Emin ve Ali Korkut yapılan sorguda her şeyi itiraf ettiler.